Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet Talha Şişman. Bugün bu videomuzda farklı düşünmeye yer alacağız biraz. Yani kutunun dışına çıkıp farklılıkları görebilmeyi ve bir girişimci gibi nasıl düşünülür bunlardan bahsedeceğiz. Okullarımızda maalesef bize böyle bir eğitim verilmiyor. Yani okuldan çıkan her öğrencinin aslında aynı kafa yapısına çıkmasını istiyorlar ve bu da bir sürü psikolojisini oluşturuyor, bir sürü topluluğunu oluşturuyor ve buradan farklı düşünerek farklı şeyler yapan insanlar mutlaka başarıya ulaşıyorlar. Henry Ford'un bu konuyla ilgili muazzam bir sözü vardır. İnsanlara ne istediklerini sorsaydım muhtemelen daha hızlı giden atlar yapardım der. Ama burada farklı düşünüyor, vizyonunu genişletiyor ve ortaya bambaşka şeyler çıkartıyor ve bugün bildiğimiz Ford markasını kuruyor. Bunun yanı sıra örnekleri çoğaltabiliriz. Ama farklı düşünmek için öncelikle çevremizdeki ve dışarıdaki faktörlerin de etkisini azımsamamamız gerekiyor sevgili dostlarım. Çoğu insan risklerden korkar ve başlayamaz. Ama girişimci dediğimiz kişi bunun tam tersine riski kucaklar ve ondan korkmaz. Onu bir kategorize eder ve ne kadar olup ne kadar olmayacağını hesaplayacak yetkinliğe sahiptir. Diğer olaraksa bir startup başlatır. Yani bir şeyleri harekete geçirir. Burada herkesin aklına bir iş fikri geliyor. Keşke şu şöyle olsaydım, bunu böyle yapsaydık daha güzel olurdu gibi pek çok farklı şey geliyor. Ama başlayamadıkları için bu fikirlerin hiçbiri yapılmıyor ya da onlar düşünürken başkaları yapıyor. Şimdi pek çoğumuz duymuştur. Facebook fikri benim aklıma daha önce gelmişti, işte adamlar yapmışlar. Şu fikir benim aklıma gelmişti, adamlar yapmışlar. Bunun gibi hepimizin çevresinde insanlar vardır. Ama bunlar bekledikleri için, yapmadıkları için fırsatları başkaları değerlendirmiş, yapmış ve başarılı olmuşlardır. Bu yüzden risk almaktan korkmayın ve bir an önce başlayın. Yani Nelson Mandela'nın şu sözü kulaklarınıza küpe olsun sevgili dostlarım. Bu sözü bildikten sonra hayata bakış açınız tamamıyla değişecek. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Bu sözü kendinize şiar edin. Bu yüzden denemekten, cesur olmaktan hiçbir zaman korkmayın ve farklı düşünmeyi sakın unutmayın. Ve bir diğer olaraksa girişimciler sürekli alanlarında kendilerini güncel tutarlar. Yani gelişmeler neler, onların haricinde dünyada neler oluyor bunu sürekli takip ederler. Bunun etkisi yadsınamaz derecede çok önemli. Çünkü dünya artık iyice rekabetçi bir hale aldı. Yani en basitinden yan dükkanınızdaki insanla bile daha fazla rekabet etmeye başlıyorsunuz. Ayakta kalmak için daha fazla rekabete ihtiyacınız var. Ve kendinizi yeniliklere uyduramadıktan sonra, bunları kendinize adapte edemedikten sonra iş işin içinden geçiyor ve hiç hesaplayamayacağınız kötü sonuçlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz.
Bu yüzden çağa ayak uydurun, yenilikleri takip edin ve inovasyon yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdi bir şey yapmak için öncelikle kendimize ne sorusunu sorarız. Bu ne sorusunun cevabını bulduktan sonra ise niçini sormamız lazım ki kutudan çıkalım, artık daha farklı düşünmeye başlayalım. Bunun için sorusu bize pek çok şeyi çağrıştırır. Aklımıza farklı fikirler gelir. Buna şunu eklersem daha güzel olur, şöyle daha inovatif olur, daha farklı bir şey olur ve insanlar bundan faydalanabilir gibi pek çok niçin sorusuna cevap verebiliriz. Ve ondan sonraki aşamaysa nasıl sorusu. Ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu nasıl başarıya ulaştıracağım? Ben bunu nasıl üreteceğim? Bu soruları sorduktan sonra artık ortaya fiziki bir prototip çıkmaya başlar. Bu ister ürün olsun, ister hizmet olsun. Yani nasıl sorusuna sormaya başladığınız an ürününüz, hizmetiniz gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaşmıştır. Ve ondan sonrası artık zaten piyasaya sunmak, müşterilerden gelen geri dönüşleri kontrol etmek, yeniden eğer olmadıysa bir iş planı hazırlamak ve başarıyı takip etmek sevgili dostlarım. Bir diğer olarak problemler. Baktığımız zaman bu çağda özellikle aklımıza gelemeyecek pek çok problem karşımıza çıktı. İşte korona süreci dedik, okullarımız kapandı, işlerimiz kapandı, gezemedik, projelerimize katılamadık, konferanslara gidemedik. Bunun gibi pek çok problem karşımıza çıktı. Ama her zaman söylediğim gibi sevgili dostlarım, krizlerden fırsatlar doğar. Bunu kafanızın bir yerine yazın. Yani nerede, ne zaman bir kriz olsa mutlaka orada bir fırsat çıkar. Bu yüzden onu iyi bir şekilde analiz etmeniz lazım. Serendipity diye bir kavram var. Yani beklemediğiniz anda gelen talih diye. Siz hiçbir şeye hazır değilsinizdir. Ama bir anda bir şey görürsünüz, ona doğru yönelirsiniz, geliştirirsiniz ve ortaya bambaşka bir şey çıkar. Bunun pek çok örneğini hayatınızda görebilirsiniz. Bu yüzden İngilizlerin dediği bu serendipity kavramına aşina olun. Tabi hayatınızda buna bırakmayın. Serendipity sürekli olan bir şey değil. Belki binde birimizin hayatında bir kez olacak bir şey. Beklemediğimiz anda bir şansın gelmesi ve bizi başarıya götürmesi. Diğer olaraksa girişimciler daima pozitif düşünür ve negatif düşüncelerden mümkün olduğunca kaçar. Yani burada her şeye etrafa toz pembe gözlüklerle bakın demiyoruz. Böyle bir şey yaparsanız zaten katiyen başarılı olamazsınız ve hayatınız da gitgide zorlaşmaya başlar. Pozitiften kastımız yani karşınıza bir zorluk çıktığı zaman, bir problem çıktığı zaman, yüksek riskli bir iş çıktığı zaman burada yine pozitif şekilde düşünmeli, işin artı yönlerine odaklanmalı, bardağın da dolu tarafına bakmalıyız sevgili dostlarım. Eğer bunu başarırsak mutlaka farklı çözüm önerileri aklımıza gelecektir ve başarılı olmak için daha farklı yöntemler deneyip başarıya öyle ya da böyle ulaşmış olabiliriz. Negatif düşünceler. Yani işte geçtiğimiz haftaki kur dalgalanmaları, borsadaki düşüşler, yükselişler, herhangi bir şeye takılı kalmak bize hiçbir şey kazandırmaz. Dünü unut, bugünü yaşamaya bak. Yoksa dünü kafaya takarak bugünü yaşamayız, bugünden sonra yarını düşünemeyiz. Böylece çekilip çekilip gideriz.
Bunun için negatif düşünceleri kendimize bir yük yapmamamız lazım. Hani bir profesörün verdiği bir örnek vardır. Belki siz de bunu izlemişsinizdir. Profesör eline bir su bardağını alıyor ve bu bardak ne kadar ağır olabilir ki diyor. Bu bardağı 10 dakika tutuyor, 20 dakika tutuyor, yarım saat tutuyor ve artık kolu iyice ağrımaya başlıyor. Bir saate geliyor, kolunda hissizlikler oluşmaya başlıyor, güçsüzlükler oluşmaya başlıyor. Bu da tıpkı bunun gibi bir şey. Ne kadar uzun süre negatif düşünceyi aklınıza taşırsanız o da sizi mutlaka o kadar ama o kadar büyük zararlar verir ki bunu daha sonra anlarsınız. Öncelikle bir sonraki işinize odaklanamazsınız. Motivasyonunuz, modunuz düşük olur. Ekip arkadaşlarınıza, arkadaşlarınıza ilham, motivasyon veremezsiniz. Ve böylece işler gitgide kötüye gider. Bu yüzden kötü bir olay yaşadığınızda bundan bir ders alın ve bunu kenara atın. Önünüzdeki işlere odaklanmaya başlayın. Eğer böyle yaparsanız ilerlemeniz mutlaka ve mutlaka hızlanacaktır. Yenilikçi ve inovatif düşünürler. Farklı düşünmenin zaten temel mantığı, bence maksadı inovatif düşünmek ve yenilikçi olmak. Baktığımız zaman bütün girişimciler ortaya yeni bir şey koydukları için daha başarılılar. Ama şimdi bazılarında da şu var. İşte bu yapılmış, bunu artık neden yapalım? Yani şimdi baktığımız zaman Elon Musk, Tesla ilk elektrikli araba mıydı ya da ilk araba mıydı? Hayır, değildi. Ama ulaşılabilir olan ve en kalitelisi olan Tesla. Yani bunun gibi şeyler. Ya da baktığımız zaman Airbnb örneğine bakalım. Bir şeyi inovatif bir düşünceyle yaklaşmak, ona yenilikçi bir bakış açısıyla bakmak bize her zaman fayda sağlayacaktır dostlarım. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bir odadaki en zeki adam sizseniz muhtemelen yanlış odadasınızdır. Ve konuştukça, bildiklerinizi tekrarlarken, dinledikçe yeni şeyler öğrenirsiniz. Bunları unutmayın. O yüzden çevrenizi her zaman size mentörlük edebilecek insanlarla donatmaya başlayın. Onlardan bir ilham, bilgi, yeni tecrübelerini alabileceğiniz insanlarla donatmaya başlayın ki diğerlerinden bir farkınız olsun. Şimdi mentörlük eskisi kadar zor bir şey değil. LinkedIn vasıtasıyla kendinize pek çok mentor bulabilirsiniz ve bu konuda destek alabilirsiniz. Olmadı mı Instagram'dan yazarsınız, Twitter'dan yazarsınız. Çağ, teknoloji çağı. Bunu hep diyoruz. Dijital okuryazarlık. Yani bu konularda iyi olursanız, bu platformlara hakim olursanız mutlaka kendinize bir mentor bulabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, bu çağda ulaşamayacağınız hiç kimse yok. Siz yeter ki ulaşacak yolu ve koşulları sağlayın. Mutlaka o kişiyle bir kontak kurarsınız ve mutlaka bir şekilde ona ulaşırsınız. Bu yüzden bahanelere yer yok. Çözüm odaklı düşünmemiz lazım. Problem gördüğümüz zaman bunu nasıl çözerim diye düşünmemiz lazım. Problemler canımızı sıkmaması lazım. Farklı düşünmek bunu gerektirir. Farklı düşündükçe hayat kalitemiz oldukça yükselecektir sevgili dostlarım. Bu yüzden siz de farklı düşünün. Kendinize niçini sorun, ondan sonraysa nasıl sorusunu sorun ve sonuçlarına odaklanın. Başarmak için çalışmak esastır. Bir girişimcinin en güzel şeylerinden birisi de budur. Kendini daima motive eder ve bu motivasyonu da ekibine, çevresine yansıtır. Ve bunun sonucunda başarı öyle ya da böyle gelir. Farklı düşünün ve geleceğe de bir bakın. Size güzel bir bilgiyle sonlandırmak istiyorum. Satranç gerçekten büyük bir zeka oyunu.
Ve pek çoğumuz da mutlaka hayatımızın bir kısmında az da olsa satranç tahtasına oturmuşuzdur. Amatör bir satranç oyuncusu 1 ile 3 arasındaki hamleyi görebilir. Profesyonel bir satranç oyuncusu sonraki 4. ve 6. hamleyi görebilir. Usta bir satranç oyuncusu 7. ve 10. hamleyi görebilir. Ve büyük bir ustaysa 11 ile 15 arası sonraki hamleyi görebilir. Bu yüzden kendinizi geliştirin, farklı düşünün, gelecek odaklı düşünün ve sonraki hamlelerinizin üzerine planlar yapın. Başarı bazen bir gecede gelir. Ama o bir geceye gelmeden önce uykusuz geçen, sıkı çalışarak geçen, disiplinle geçen, hayal kırıklıklarıyla geçen, yorgunlukla geçen, mücadeleyle geçen pek çok gece geçirmiş olursunuz. Bu yüzden mücadeleden asla geri durmayın. Farklı düşünün ve başarın. Umarım faydalı bir video olmuştur sevgili dostlarım. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da düşüncelerinizi ve fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.